नथ गहना है या है बे।
Törenin vakti geldi. Ama Mahua ve Şambu ortada yok.
Buraya gelir gelmez göreceksin, onları bir güzel azarlayacağım. Tören gecikmez, zamanında yapmalıyız. Hemen gidip hazırlan.
Tamam anne.
Bugün aklımı kaybetmesem iyidir. Bu kandilin ışığı musibetleri defetmek için yakılır. Bu sayede aile üyelerimiz zamansız bir ölümle karşılaşmaz.
Ne yapacağım? Tanrım, ne olur. Ne olur bana bir yol göster. Lütfen yardım et. Bu mumu yakmam gerek. Ya ama nasıl?
Canki, törene başla.
Evet. Tamam anne.
Yansıyan güneş ışığı camdan geçince mumu mutlaka yakar. Tanrım, lütfen bana yardım et.
Anne, Mahua ve Şambu asla böyle bir sorumsuzluk yapmaz. Başlarına mutlaka bir şey gelmiş olmalı. Telefonları da kapalı. Rade, lütfen bir şey yap oğlum. Nerede olduklarını öğrenmeye çalış. Endişelenmeye başladım.
Tamam yenge. Önce gidip depoya bir bakacağım. İşçiler onları en son orada görmüş. Hala orada olabilirler.
2 saatten fazla oldu. Sınavın sonucunun ne olduğunu görme vakti geldi. Evet, çok haklısın. En iyisi oraya gidip bir bakalım.
Tamam, hemen gidelim.
Şambu, hadi lütfen, lütfen aç gözlerini. Sakın ola kendini bırakma. Tanrı bizimle beraber. Sana hiçbir şey olmayacak. Hiç merak etme.
Buradayım. Ne oluyor?
Senin için ateş yaktım. Eğer birileri ateşi görürse bizi buradan çıkarırlar. Tanrı bizimle beraber.
Peki ya kimse gelmezse?
Tanrım!
Yangın!
Canki! Çabuk Mahua! Şambu! Olamaz.
Hey!
Kapıyı açın!
Kapıyı açın. Açın kapıyı.
Kapıyı açın!
Kapıyı açın!
Tanrım, burada ne olmuş?
Rade çabuk şu kapıyı açın.
Umarım Şambu iyidir.
Tamam, tamam.
Durma, şu kilidi kır.
Açın kapıyı.
Bundi öyle durup bakma, bir şey yap.
Alo, alo.
Mahua! Şambu! Mahua, Şambu!
Şambu!
Mahua?
Canki!
Şambu paltoyu Mahua'ya vermiş.
Şambu nerede?
Canki! Şambu!
Şambu!
Çabuk ol.
Hadi hadi gel gel.
Hadi gel. Hadi gel.
Gel canım. Hadi gel.
Tanrım.
Hadi.
Gel hadi.
Gel şöyle. Heh.
Ateşi hala çok düşük. Sen hiç endişelenme. Şambu iyileşecek. Doktor Şambu'nun iyileşeceğini söyledi. O soğukta biraz daha kalmış olsaydı eğer... Şambu...
Anne! Anne!
Her şey olabilirdi. Ama sen orada olmasaydın oğlum Şambu'yu kaybedebilirdim kızım. Sen benim oğlumun hayatını kurtardın. Oğlumu bana bağışladın.
Hayır anne. Bana o paltoyu vererek asıl o benim hayatımı kurtardı.
Ama sen ateş yakıp o depoyu ateşe verdin. Ya sana bir şey olsaydı Mahua? Kendine iyi bak lütfen. Tamam mı? İkiniz de birbiriniz için hayatlarınızı feda etmeye hazırsınız. Mahua, bu aşk değil de nedir?
Hayır anne. Aramızda kesinlikle öyle bir sevgi yok. Şambu benim için ne yaptıysa bunu insaniyet namına yaptı. O kadar.
Sen kabul etmesen de her şey gün gibi ortada. Öyle bir gün gelecek ki ikiniz de hiçbir şekilde bu aşktan asla kaçamayacaksınız. Bundan kaçış yok Mahua.
Sizin ve Tanrı'nın huzurunda bugün kendi isteğimle kanımla karımın alnına sindur sürdüm.
Mahua seni seviyorum. Şambu seni seviyorum. İşte aşk budur. Aşk budur.
İkiniz de birbiriniz için hayatlarınızı feda etmeye hazırsınız. Söylesene, bu aşk değil de nedir?
Neden, neden, neden? Bunu neden yaptın? Tanrım neden yaptın? Neden beni bırakıp Mahua'ya aşık oldun? Hayır. Eğer benim olamayacaksan Şambu, bir başkasının olmana da asla izin vermeyeceğim. Benim sınavımdan geçemedin. Ve bunun için seni cezalandıracağım. Cezansa ölüm.
Mahua lütfen beni affet. Sana karşı çok kaba davrandım.
Sonunda Şambu'yu tuzağına düşürmeyi başardın. Hadi söyle Mahua. Ona hangi büyüyü yaptın da senin için hiç düşünmeden hayatını tehlikeye attı?
Bana öyle geliyor ki bunun arkasında da kesinlikle sen varsın.
Sakın unutma Mahua. Şambu senin yüzünden. Şimdi bu acıyı çekiyor.
Ama bu benim sorumun cevabı değil.
Şambu ile ben ilgilensem iyi olacak. Eğer onu senin ellerine bırakırsam kesinlikle hayatta kalamaz.
O benim kocam. Onunla ben ilgilenirim. Ona bakmak benim görevim, senin değil abla. Eğer bir kez daha kocam ve ölümle ilgili bir kelime edersen bu senin için iyi olmaz abla. Sen benim ablamsın. Ama sınırlarını aşarsan aramızdaki kardeşlik bağını unutup sana düşman olurum.
Hanımefendi, bunları depodan gönderdiler. Bize çok değerli oldukları söylendi.
Hiçbir şey çocuklarımızın hayatından daha değerli olamaz.
Bu konuda doğru söylüyorsun Canki. Tanrı korusun, eğer Şambu'ya bir şey olsaydı. Rade sen bir bak oğlum.
Tamam babaanne. Babaanne, bunlar hesap dosyasına benziyor.
Bu benim yüzüğüm. Sanırım depoda düşmüş. Eğer biri o yüzüğü görür ve benim olduğumu anlarsa işte o zaman başım gerçekten derde girer.
Ben odama gidiyorum şimdi. Bana çay getirir misin lütfen? Sana ben mi sorayım yoksa kendin mi söyleyeceksin? Yüzüğünün soğuk hava deposunda ne işi var?
Oraya nasıl gitti bilmiyorum ben yani.
<laughs> Var ya, sana inanamıyorum. Kadın olmana rağmen cesurca bir iş yaptın. Kendinle gurur duy bence. Oğlum aptal olabilir ama en azından belli ki karısı çok akıllı. Sevindim buna. En azından ailede benden başka kafası çalışan biri daha var. Hadi, ne yapmak istediğini söyle şimdi. Mahua ve Şambu soğuk hava deposunda kazara mı kilitli kaldı? Madem böyle bir şey yapmak istiyordun, niye bu kadar uğraştın? Benden yardım istesene. Sağlam tavsiyelerim olurdu sana, hem de bedavaya. Çok daha kolay hallederdin.
Bak, ne demek istediğin hakkında hiçbir fikrim yok benim.
Dürüst olmayan bir insan, kimin yalan söylediğini çok iyi anlar. Demek istediğimi daha açık söyleyeyim. Şambu ve Mahua'ya karşı ne yaparsan sana yardım edeceğimden şüphen olmasın. Şimdi bana asıl niyetini söyle.
O ikisi birbirlerine uygun değiller. Bu yüzden de evet, onları ayırmak istiyorum. Şambu bu evi terk etmeli. Ve Mahua da bunun sebebi olmalı. Yapmaya çalıştığım şey bu işte.
Şambu Diwali'de sağ salim eve döndüğü için Tanrı'ya şükrediyorum. O kadar çok korktum ki.
Yenge, bu sefer Şambu abim değil, yengem onun hayatını kurtardı.
Ben tecrübeli bir kadınım. Gözlerimin önünde birçok evliliğin ilerlediğini ya da bozulduğunu gördüm. Ama bugün gerçek aşkın ne olduğunu anladım. Hem de ilk kez. Torunum ve karısı başlarına bir şey gelmeden sağ salim eve döndüler. Bunu kutlamamız lazım. Bunun için büyük bir kutlama yapmalıyız.
Evet anne, bu konuda kesinlikle haklısın. Diwali'de çok büyük bir kutlama yapalım.
<laughs>
Tamam, anlaştık. O zaman hazırlıklara başlıyorum.
Abimle yengem ne kadar da tatlılar böyle. Çocukları kurtulduğu için keyifleri yerinde tabii. Diwali'de evde olmayacağını bilmiyorlar.
Rade?
Evet.
Sen dekorasyonla ilgilen. Temizliği ben yaparım. Öyle değil mi anne?
O zaman bütün tatlılar da benden olsun.
Ah tamam, bu çok iyi olur.
Öyleyse ben de ışıklandırmayla ilgileneyim.
İşiniz gücünüz konuşmak ama işe gelince ortada yoksunuz.
Hadi bakalım.
Tamam, hadi hazırlıklara başlayalım.
Evet, gidelim.
Ben Mahua'yı meşgul ederim. Gerisini sen hallet lütfen baba. Affet beni Şambu ama bana başka seçenek bırakmadın. Seni Mahua'dan ayırmanın tek yolu bu. Seni ondan ayırmalıyım.
Anne, çiçekler geldi. Burada kalsın mı?
Evet, bırak.
Ben gidip bir ışıklara bakayım ha. <laughs> Neredeyse tüm düzenlemeler bitti. Babam tatlıları getirecekti. Sağ ol abla. Dalmışım. Az kalsın rangoliyi bozacaktım. İyi ki sen varsın. Aa, sen iyisin öyle değil mi abla?
Benimle alay ediyorsun öyle mi? Devam et. Bunu hak ediyorum. Ne de olsa suçluyum. Ama artık değişmek istiyorum ben. Bana söylediklerin hakkında çok düşündüm ve benim olmayan bir şeyin peşinden koşmanın bana hiçbir faydası olmadığına karar verdim Mahua. Şambu artık tamamen senin ve galiba en iyisi kendi hayatıma devam etmek olacak.
Sözlerin gerçekten kulağa çok hoş geliyor. Ama nedense içimden sana güvenmek gelmiyor abla.
Seni çok iyi anlıyorum. Ama artık gerçekten değişmek istediğimi sözlerimle değil eylemlerimle kanıtlamak istiyorum ve bunu yapacağım. Lütfen bana bir şans ver. Sadece tek bir şans. Göreceksin Mahua. İkimizin de bu çatı altında çok mutlu bir hayatı olacak.
Evet, dinliyorum. Ne? Babama ne oldu dedin sen?
Babama bir şey mi olmuş? Sakın bundan Şambu'ya bahsetme.
Merak etme, ona bu durumda bir şey söylemem. Doktor, doktor ben Mahua. Bana telefonla haber vermiştiniz. Lütfen söyleyin. Babamın nesi var?
Maalesef biri onu öldürmeye çalışmış.
Ne? İyi ama böyle bir şey nasıl olabilir? Nerede saldırmış? Peki kimdi? Siz onu gördünüz mü?
Maalesef görmedim.
Affedersiniz.
Evet.
Ziyaretçilerin isimlerini not alıyorsunuz, öyle değil mi?
Evet.
Kayıt defterini görebilir miyim?
Bu mümkün değil.
Ah, bakın lütfen, acil bir durum var. Görebilir miyim?
Böyle bir yetkim yok.
Lütfen anlamaya çalışın çünkü babam burada. Lütfen.
Pekala, tamam.
Teşekkür ederim.
Ne oldu Mahua? Kimin adını gördün?
Kayınpederinin. Abla, bu yaptığı kesinlikle yanına kalmamalı artık. Bu sefer onu affetmeyeceğim. Bunu nasıl yapar?
Mahua, sakin ol. Lütfen öfkeyle hemen karar verme. Bak, evet aramız bozuk olabilir ama o ikimizin de babası, öyle değil mi? Kayınpederim böyle bir şeyi asla yapmamalıydı. Ama asıl sorun onun karşısına kimin çıkacağı. Hastaneden kimse böyle bir şeye cesaret edemez. Onun saldırdığını kanıtlamanın bir yolunu bulmak zorundayım. Bunu kanıtlamak için elimden gelen her şeyi yapacağım, merak etme sen.
İyi de bunu nasıl yapacağız abla? Köyün yönetimi onun kontrolünde.
Bunu ben hallederim. Merak etme, aklıma bir fikir geldi. Sen sadece bana güven. Bak, ben senin ablanım, öyle değil mi? Bana güvenmek zorundasın kardeşim. Ve bu senin son hatan olacak Mahua.
Tamam abla. Babamın hatırı için bu sefer sana güveniyorum. Ama bir kez daha sana olan güvenimi boşa çıkarırsan abla, sana bir daha asla güvenmeyeceğim.
Başka bir şansa ihtiyacım olmayacak. Çünkü bu sefer senin bütün hayatını mahvedeceğim Mahua.
Yani Dharma'nın bilincinin yerine geldiği haberini yaymamı istiyorsun. Böylece saldırganın adını açıklayacağından korkacak ve bu yüzden tekrar ona saldırmaya gelecek. Biz de onu suçüstü yakalayacağız.
Biliyorum bu kolay bir şey değil. Tehlikeli olsa da işe yarayacağını sanıyorum.
Bunu yapmak zorundayız Mahua. Babam için bir şeyler yapmak istiyorum. Ama bana güvenmiyorsan inan hiç sorun değil. Saldırganı yakalamak için başka bir alternatif daha düşünebilirim.
Bununla ilgisi yok. Ona kimin saldırdığını ikimiz de biliyoruz abla. Lütfen söyle. Kendi ellerinle kayınpederini hapse göndermeye hazır mısın abla?
Bazen adaleti sağlamak uğruna yakınlarımızı feda etmemiz gerekir. En yakınımızdakiler bile olsa adalet adına onların karşısında durmalıyız. Ben buna hazırım Mahua.
Efendim, bence ablamın planını harfiyen uygulasak iyi olacak. Lütfen hazırlıklara başlayın. Abla, ben kayınpederime ve kayınvalideme durumu anlatacağım. Ne yaptığımızı bilmeleri bence çok önemli.
Bu pek akıllıca olmaz. Bunu ne kadar az insan bilirse o kadar iyi olur.
Daha Rangoli'yi bile bitirmemişler. Nereye gitti bu kız? Mahua! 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 Nerede bu kız?
Boşu boşuna neden bağırıp duruyorsun abla? Doğrusu geleceğini hiç sanmıyorum. Gör bak anlayacaksın.
Neden?
Neden mi? Ne demek neden? Gelininin ne kadar tembel olduğunu bilmiyor musun? Yani bunu ben değil, dışarıdaki insanlar söylüyor.
Haksız da sayılmazlar. Şu anda sevgilisiyle yani kocasıyla meşgul olmalı.
Anne, Bundi'yi gördün mü?
Ne? Hem Mahua hem de Bundi evde değil, öyle mi?
Tanrım, bence bu işte yine bir bit yeniği olmalı ha? Bence bu kesinlikle bir komplo. Birbirlerinin düşmanı olan iki kız kardeş birlikte dışarı çıktı. Bu size biraz tuhaf gelmiyor mu acaba? Eminim şu anda sokak yemeklerinin tadını çıkarıyorlardır. Evet.
Yeter artık Padma. Sürekli birilerini suçlamaktan bıkmadın mı? Belki sorunları vardır. Tanrı esirgesin, başlarına kötü bir şey gelmiş olabilir.
Hayır hayır, öyle bir şey olmayacak. Çünkü kayınpederimin ağzı çok sıkıdır. Asla bir şey söylemez.
Dinle Mahua. Komiser bey çok haklı. Şimdi duygusal düşünmenin zamanı değil. Babamızın hakkını aramalıyız, değil mi? Ne olursa olsun kimse bu planı öğrenmemeli. Hiç kimse.
Abla, sanki yıllar sonra kaybettiğim ablama tekrar kavuşmuşum gibi. İnan bana benim için bundan büyük bir Diwali hediyesi olamaz. Çok mutluyum.
Sana öyle bir hediye vereceğim ki Şambu bu Diwali'yi senin yüzünden hapiste geçirecek ve bütün herkes seni suçlayacak. Eğer Şambu benim olmayacaksa senin de olmayacak Mahua.
Yengem arıyor. Sesi dışarıya veriyorum. Yenge, seni çok merak ettik. Neredesin?
Rade, şu an herkes evde mi?
Evet, hepimiz buradayız. Seni dinliyoruz. Bundi ve seni arıyorduk. İyisiniz öyle değil mi?
Evet. Rade, biri hastanede babama saldırmış.
Gerçekten mi?
Evet ama şimdi iyi, bilinci yerine geldi. Şu anda polis içeride babamı sorguluyor. Umarım yakında ona kimin saldırdığını öğrenebiliriz.
Tamam yenge.
Neyse ki bir şey olmadan Darma komadan çıkmış.
Umarım Darma senin adını polise vermez. Eğer bunu sen yaptıysan benimle paylaşabilirsin.
Senin yapabileceklerinin bittiği anda ben devreye gireceğim. Bugün bu aileden biri parmaklıkların arkasına gidecek. Ve o kişi ben değilim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.